Villa, genellikle müstakil bir yapıda, bahçesi olan ve genellikle lüks yaşam alanları sunan bir konut türüdür. Villa maliyeti birçok faktöre bağlı olarak değişiklik göstermektedir. Bu yazıda villa maliyetini etkileyen unsurları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Malzeme seçimi. Villa inşaatında kullanılan malzemelerin kalitesi, maliyeti doğrudan etkiler. Yüksek kaliteli malzemeler, uzun ömürlü ve estetik bir yapı sağlar, ancak maliyetleri artırır. İnşaat maliyetinde malzeme seçimi, projenin bütçesi, kalitesi ve sürdürülebilirliği açısından kritik bir rol oynamaktadır. İnşaat maliyetinde malzeme seçimi, hem ekonomik hem de fonksiyonel açıdan dikkatlice değerlendirilmelidir. Uzun vadeli maliyetleri ve projeye uygunluğu göz önünde bulundurmak, başarılı bir inşaat projesi için kritik öneme sahiptir. İnşaat sektörü, ekonomik kalkınmanın temel taşlarından biridir ve bu sektördeki maliyet unsurları, projelerin başarısını doğrudan etkiler. İnşaat maliyetleri arasında işçilik faktörü en önemli bileşenlerden biri olarak öne çıkar. İşçilik maliyeti, projenin toplam bütçesinin büyük bir kısmını oluşturur ve iş gücünün kalitesi, verimliliği ve yönetimi, inşaatın başarısını belirleyen kritik unsurlardır. Gelin beraber 2025 yılı için inşaat maliyetlerine rakamlar üzerinden değinelim. 100 metrekare müstakil villa için 2025 yılı yaklaşık kaba inşaat maliyeti sırayla: kazı maliyeti 18.000 TL, temel yalıtımı maliyeti 20.000 TL, su basman perde yalıtım maliyeti 13.000 TL, beton maliyeti 308.750 TL, kalıp beton işçilik maliyeti 233.750 TL, demir maliyeti 178.500 TL, demir işçilik maliyeti 82.500 TL, duvar maliyeti 80.000 TL, duvar işçiliği 40.000 TL, genel giderler 150.000 TL. Genel toplam kaba inşaat maliyeti 1.124.500 TL. 1 metrekare kaba inşaat maliyeti 11.245 TL. 100 metrekare müstakil villa için 2025 yılı yaklaşık ince işler inşaat maliyeti sırayla: dış cephe kara sıva maliyeti 52.000 TL. Dış cephe mantolama maliyeti 84.500 TL. Dış cephe söve maliyeti 7.200 TL. Dış cephe boya maliyeti 6.500 TL. İç cephe alçı maliyeti 250.000 TL. İç cephe dekorasyon maliyeti 75.000 TL. Islak hacim kara sıva maliyeti 20.000 TL. Islak hacim yalıtım maliyeti 4.000 TL. Parke maliyeti 25.000 TL. Seramik işleri maliyeti 75.000 TL. Şap işleri maliyeti 25.000 TL. Pencere işleri maliyeti 75.000 TL. Kapı işleri maliyeti 52.500 TL. Mutfak dolabı maliyeti 36.000 TL. Çatı işleri maliyeti 300.000 TL. İnce işler için genel toplam maliyet 1.087.700 TL. Elektrik işleri maliyeti 225.000 TL. Mekanik işler maliyeti 225.000 TL.
Elektrik ve mekanik işleri ile birlikte genel toplam ince işler maliyeti 1.537.700 TL. 100 metrekare inşaat için genel toplam maliyet kaba işler 1.124.500 TL, ince işler 1.537.700 TL, müteahhit kar %15 olacak şekilde genel toplam maliyet 3.061.530 TL olarak önümüze çıkmaktadır. 1 metrekare inşaat maliyeti arsa ve proje giderleri hariç ortalama 30.615 TL olarak hesaplanmıştır.